Ve tabii ki icra kurulunda <laughs> yönetimde olan bir isim.
Yılport Samsunspor İcra Kurulu üyesi Suat Çakır, pazar günü oynanacak Göztepe maçının ligin üst sıralarından kopmamak adına önemli olduğunu belirterek inşallah bu hafta galip gelip çıkışımıza devam etmek istiyoruz dedi. Kırmızı Beyazlar pazar günü sahasında Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Karşılaşma öncesi İcra Kurulu üyesi Suat Çakır, Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulundu. Çakır, takımın performansının giderek arttığını belirterek geçen hafta Pendikspor karşısında iyi mücadele ettik. Her geçen hafta oyunumuz daha da iyi oluyor. Bu haftaki Göztepe maçı çok önemli. Çünkü yukarıdan kopmak istemiyoruz ve seri yapmamız lazım. Önümüzde Göztepe Tuzla Spor maçı var. Bunları kazanmak istiyoruz. Takımın performansı her geçen gün artıyor. Bu hafta aramıza kırmızı kart cezası biten Tanke katılacak diye konuştu. İnşallah güzel maç olacak. En önemlisi taraftarımızı tribüne davet ediyoruz. Çünkü taraftar desteği çok önemli. Daha önceki senelerde de tribünler birleşmişti. Çok büyük ses olmuştu. İnşallah bu hafta maraton tribünü dolduracaklar. Gür bir ses çıkartır. Çok büyük destekleri göreceğiz. Buna inanıyoruz. İnşallah bu hafta galip gelip çıkışımıza devam etmek istiyoruz ifadelerini kullandı. Genç oyunculardan uzun vadede faydalanmak istediklerine değinen Suat Çakır, Ali Ülgen geçen sezon geldi. Bu sene sezon başında forma şansı bulamadı ama hocamızın yeni sisteminde oynamaya başladı. İki maçta da gol attı ve bunlar kariyerlerindeki ilk goller. Muhammed yine aynı şekilde hocamızın verdiği şansı iyi değerlendirdi ve devam ediyor. Ali Kaan, Yunus Emre Çift var. Daha da çok gençlerimiz olacak. Samsunspor'un kurtuluşu zaten büyük çapta gençlerden geçecektir. Hocamız da gençlerin üzerine düşüyor, çalıştırıyor. İnşallah gençlerimizden daha uzun vadede faydalanacağımızı düşünüyorum dedi.